Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere on bir on yedi arasındaki haftalık enerjiye bakmak üzere burada bulunuyorum. Bakalım neler neler olacak, neler neler çıkacak. Diğer kanalım Neslihan Şirin abla kanal ve bu kanalım Neslihan Şirin kardeş kanalda hepinizi bekliyorum efendim. Öncelikle buralarda bir yerlerde bir abone ol tuşu var. Abone olursanız ve de kanalıma katılırsanız çok mutlu olurum. Onun sonrasında da özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta ve Neslihan Şirin kartlardan isterseniz de yine kendileri birer tarot kartı, kendileri birer benim enerjime bağımlı olarak çalışan kartlar. Ne cevap, e, soru sorarsanız da cevap veriyor efendim. Şimdi kartları yavaş yavaş çekelim. E, dediğim gibi hem özel danışmanlık için hem de WhatsApp e, numarası aşağıda Neslihan Şirin kartları için yazabilirsiniz. Ve kartlarımızı ben daha önce karıştırmıştım. Hem konuşalım hem çekelim. Zorlu günlerden geçiyoruz. Önce onu söyleyeyim. Bu Satürn retro var ya, bu Satürn retro biraz sakarlık vardır yükselen yaylarda biliyorsunuz. Satürn retro umduğumdan daha fazla insanlara etkiledi. İş enerjisi, para enerjisi falan, yani böyle biraz bize dersler veriyor açıkçası. Yapacak bir şey yok. Çok güçlü olmalıyız gerçekten. Hadi bakalım şimdi kartlarımızı seçelim. Ona göre de yorumlarımızı yapalım. Ben çok yanlış seçmeyeyim yani ters durmasın. Aa, bir seçtim, iki geldi. Hadi bakalım. Bu arada TikTok hesabım ve Neslihan Şirin, e, Instagram Neslihan Sirine yazarsanız çıkıyor efendim. Hemen Şirin yazarsanız da çıkar. Bazıları kendimin koyduğunu zannediyor bu ismi. Şirin, Neslihan, Sirine, Neslihan falan ama benim soyadım zaten bu yani. Ve arkadaşlar evet hemen çekiyoruz. TikTok'ta onu diyordum ve Instagram'da gayet güzel. Şunu biraz gördüm. Gözüme ilişti. Paylaşımlar yapıyorum. Lütfen efendim oralara da katılın. Gerekirse buna da bir tane çekeriz. Şimdi biz güneş mi, ay mı, ay mı, güneş mi? Evet arkadaşlar, hemen ben de bir dilek tutayım. Karmanın gücüne inanıyorum. Ve bu bağlamda da şöyle yapalım. Bu bağlamda da hemen seçiyorum. Biraz uzun olabilir. <laughs> Ney dileklerim? Siz de ister dilek dileyin, ister niyet tutun.
Evet. Hemen bakıyoruz bakalım. Şimdi, aa, öncelikle şu anki durum, bu haftanın on bir ve on yedi haftasının durumlarını bir açalım. Durumlarını bir açalım. Şu anki durumda bakın zaten biraz geçen haftadan gelen bir böyle üzüntüler var. Gözyaşı, hüzün, keder, iç acısı, kalp ağrısı, artık aşk için olabilir, para için olabilir, iş için olabilir, yani olabilir de olabilir. Ve aynı zamanda karşılaşma varmış durumda. Yani güçlü bir karşılaşma, bir iş, e, anlamında, bir sözleşmeler, anlaşmalar, aynı zamanda iki sevgilinin ya da çoktan beri beklediğiniz bir insanla karşılaşmaya anlatıyor efendim. Bu size güç verecek ama güçlü, aşk dolu olabilir. Ve zaman içinde de beklemeye alınıyormuş. Olumluya giden bir bekleme oluyormuş. Bu hafta bekleme haftası olabilirmiş. Ben bir tane daha açabilir miyim arkadaşlar? Bir de şunları okuyayım ondan sonra. Yeni başlıyorsun, bu yüzden kendin ve süreçle ilgili sabırlı ol, pes etme diyor. Daha yeni başlıyormuşsun bu hafta bir şeylere. Kafan karışık fakat kariyerde uçuş var, uçuş var. Hemen bakalım. Kariyer ve statü sahibi olmak için çabala diyor kartlar. Kader çabayı sever, iyi niyet gösterileri ile mükemmel başarı mümkündür. İşimde terfiler alıyor, yükseliyorum, mucize iş kapıları bana açılıyor. Gayretimle birlikte sevgide kalaraktan istediğim mükemmel olanaklar bana geliyor. İşte bu bir oğlak kadını olarak kesinlikle kariyer diyorum. Evet, şimdi bir tane şu bekleme modu ne zaman bitecek ya da neyi bekliyorsanız diye hemen ona bir bakalım. Aa, güzel bir teklif var. Güzel, güvenilir bir teklif var. Topraklardan gelen böyle bir aşk teklifi, bir iş teklifi. Yani teklif gelene kadar siz bekleyecekmişsiniz ama bence çok da beklemeyeceksiniz. Yani hemen e, şu ilk izleyenler için ben bir yirmi dört saat içinde hemen de olur, ilk saat yirmi dört saat içinde de dileklerinin oluşması ya da çok beklemeyi hissetmedim. Hadi bakalım. Aa, dilekler. Yurt dışına gidiyorsunuz arkadaşlar, yurt dışına gidiyorsunuz. Ve burada bir kule görüyorum ama öyle yıkım kulesi gibi değil, tarottaki gibi. Büyük bir kule, tepesine çıkıyorsunuz zirve anlamında. Kendinizi çok karartmışsınız. Ay, içim sıkıldı. Nazar. Nazar, nazar, nazar. Bu ne? Bu, bunun iç sıkıntısı buraya vurmuş. Biraz kararmış böyle içiniz falan ama at var, muradınız olacak. Bir yılan var, tıs yapıyor. Bakın burada da bir yılan var ama şöyle söyleyeyim, size zarar verecek gibi bir yılan değil. Karşıdan tısıldıyor sadece. Aldırış etmeyin. Zaten yüreğinizde bir tarafa toplanmış. Gerçekten zirve ve kariyer var. Onu söyleyeyim. Ee, Dağa çıkıyorsunuz sanki, böyle bir zirve dağ. Yani dağlık bir yere de çıkabilirsiniz. Bir gezi de olabilir bu hafta. Ee, ve dağa çıkmayla ilgili, zirveye çıkmayla ilgili bir şeyler var. Güzel bir böyle aslında güzel boyunlu, yani deve mi diyeyim, e, flamingo kuşu mu diyeyim, yani böyle bir boynu uzun bir hayvan çıkmış. Mistik bir şey, onu anlayamadım ama bu hayvan size doğru eğilmiş. Sanki ona bir şey yediriyorsunuz. Bakın şöyle ama. Aa, bu ne? Şöyle ama. Hmm, bunu buradan fırladı. Sizin omzunuzdan bakıyor. Siz şöyle yediriyorsunuz. Bakın tarif ediyorum şöyle. Aa, bu çok ilginç ya. Çok ilginç. Yüreğiniz bir zıplama hoplama yapmış. Ondan sonra bir bakalım bakalım şimdi. Bir çatı var. Sizi bekleyenler var. Misafirlik var. Evet. Evet, yeni tanışmalarınız var. El sıkışıyorsunuz. Bir anlaşma, sözleşme olabilir ama uzun süreli olacak. U harfi çıkmış, S harfi çıkmış. Ondan sonra V harfi ev ya da evlilikle ilgili olaylar. Ve bir anlamda hmm, ya arkadaşlar kocaman deve, mal mülk, e, kısmet. Şöyle size doğru bakmış deve, böyle kibar kibar. Kaşı gözü gösterişli bir şey. Aman da aman. <laughs> Güzel bir deve var burada. Evet. sekiz rakamı. Ay, bir şey söyleyeceğim, güleceksiniz. Bu deve deli bir deve galiba. Huni gibi bir şey var kafasında. Ya bir delilik, yenilik olabilir yani gerçekten. Ben böyle görüyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Mistik şeyler çıkıyor burada. Devenin gözü bile çıkmış yani. dokuz rakamı, sekiz rakamı, üç. Evet, dilek tutunuz bakalım. Dileklerinizi alalım. Akıyor gidiyor arkadaşlar. Akıyor gidiyor. Hemen oluşuyor dilekleriniz. Ee, bir uçak görüyorum. Bu da yurt dışı işleri, uçak. Sesle haber demektir. Topuklu ayakkabı size bir gelmek istiyor. Önünde bir engel var ama gelecek. Aa, çok güzel. Hamile biri olabilir. Karnı şiş biri var. Ee, bir de Bir güzel böyle hep ormanlık alanlar görüyorum. Siz gezmeye gideceksiniz. Evet, piknik olabilir. Çok nazar. Ay bu ne ya? Çok nazar. Alamıyorum kendimi. Karnı şiş biri size laf sokabilir ama hamilelik ayrı, bakın laf sokmak ayrı. Ay oynuyorsunuz, bir yere gitmişsiniz. Oynuyorsunuz, demek ki güzel bir hafta geçireceksiniz. Sanki müzikli yerlere de gidebilirsiniz. Fakat burada ev ya da evlilikle çatı falan çıktı. Bakın unutmayın, ilgili taşınma olabilir, atama, tayin, yani bunlarla ilgili bir şeyler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ayı seçenler. Evet, ayı seçiyoruz. Kim seçtiyse ben ikisi için de dilek diledim. İnsanlar, insanlar. Şimdi burada bir toprak kadını çıkmış. Boğa, başak, oğlak, bolluk, bereket ve hamileliği bile anlatır. Devletle ilgili işleri anlatır. Her türlü askeriye, polis, devlet, yani neyse bunu anlatabilir. Ve aynı zamanda da e, bolluk, bereketi, gücü anlatıyor. Fakat bu dışarı bakıyor. Şimdi onun arkasında aslan, yay, koç, onu düşünen biri var. O da ona doğru bakıyor. Yine e, bu bir ateş kralı değneklerden. Yemeği, içmeyi, gezmeyi seven, tatillere çıkan, işte hayatı kıyasıya doyasıya yaşayan bir insan. Böyle bir insan e, çıkmış falınızda ya da bir erkek diyelim, siz düşünen bir insan, ardınızdan bakan bir insan. Ama ve lakin aslan, yay, koç farklı bir kadın daha çıkmış. Bu insanda bakın iki, bu erkek iki kadın arasında kalmış. Ne diyebilirik? Ne diyebilirik? Bu da bolluklu yaşamayı, yemeği, içmeyi seven bir insan. Toprak ana çıkmış. Evet, çevrecilikle ilgili yardımın isteniyormuş. Bu hafta e, ne niyet tuttuysanız soğuk rüzgarlar var. Biraz o iş ya da o e, nasıl diyeyim kişiler sizlere soğuk yapabilirler. Yaşamın sert ve soğuk rüzgarları dallarımı kırsa da bana tekrar tekrar kendimi toparlama gücü veriyor, direnme gücü veriyor. Bu da bana aşk, para, sonsuz enerji getiriyor. Satürn enerjimi emdi. Bir Oğlak Burcu, yani kimlik karakterim ve güneşim Oğlak olduğu için Satürn beni çöküştürdü arkadaşlar. Ama ve lakin çok nazar var. Bakın bu fincanda da vardı güneş ama sizin fincanda of. Şimdi ben hmm, bir tane daha açmak zorundayım. Aman şöyle yapmayı da bilmiyorum. Şıktım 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 şıktım. Şimdi bakar mısınız? Dünya kartı, karmanın tamamlanması, güzel olanın gelmesi. Şöyle bir poz vereyim. Ondan sonra e, birçok karmanız tamamlanıyormuş. Ne çekiyorsanız karma yüzündenmiş ama o da tamamlanıyormuş.
Evet. Gayet güzel. Dünya, mucize, güç. Mucizevi bir güç. Her şey diyebilirsiniz. Hadi bakalım. Tertemiz bir fal çıkmış, tertemiz. Dibinde evet arkadaşlar, gerçekten böyle dışarı dışarı aktığı zaman bir yurt dışı yolculukları ya da uzak yolculuklar, mesela Ankara'dan Van'a, Van'dan Bursa'ya, hani böyle bir şeyler. Konuşturmayacak beni, anlaşıldı. Çok nazar var. Bir araba çıkmış, arabayla ilgili olaylar çıkmış. Uzun bir yolculuk bu. Ama çok güzel geçiyor. Y harfi var, V harfi var. Onun sonrasında I ya da İ var. Bir fil çıkmış kocaman, size güç getiriyor. Hortumu böyle önünde, hatta hortumuna da bir, biri yapışmış yani. O da o filden güç almak istiyor ama siz asıl fili böyle kaplamışsınız. Yani filin sırtındasınız ama arka tarafında, kalça tarafında. Bir adım da kalmış, sırtına tam oturuyorsunuz. Bu gücü alıyorsunuz elinize. Ondan sonra Niğde'nin N'si çıkmış. A harfi. Arkadaşlar çok kötü. Z harfi çıkmış. Sanki böyle Konya'da Mevlana, yani Mevlana Konya tarafları böyle bir dönüyor yani. <laughs> Böyle bir yerler çıkmış. Ankara olabilir falan. Mevlana hani dönerler ya, semazenler çıkmış. Bu da sizin dualar, ritüeller yaptığınızı da gösterir. Dualarınızın duyulduğunu gösterir. Bakın ilahi bir şey geldi. H harfi çıkmış. T harfi çıkmış. Gözlükle birileri sizi gözetliyor. Evet. yedi çıkmış. Çok spiritüel bir rakam. Hadi bakalım dilek tutun. Arkadaşlar ikinciye çeviriyorum, olmuyor. Olmuyor. Yani demek ki olmayınca olmuyor. Dileğinizin oluşmasına üç dört vakit varmış. Bir sandalye çıkmış boş. Gidin oturun oraya. Dört tane insan var. Dört tane elden güç alacaksınız gibi. Bir sandalye, bir koltuk. Ödüller, terfiler olabilir yani. Makamınızın yükseleceğine dair bir şey olabilir. Koşaraktan gelen biri var, dans eden insanlar var. Koşaraktan gelen biri haber veriyor. Hanenizi büyük bir mal mülk kaplıyor kocaman. Hadi bakalım.
Arkadaşlar böyle biraz birilerini kıskanıyor musunuz? Sakın takıntı ve kıskançlıklar yapmayın. Arkasına dönüp giden birisi var. Dönecek. Dönecek. O buraya gelecek. O kedi buraya gelecek diye bir şey vardı ya. Gerçekten dönmüş fakat ayakları geri geri gidiyor. Zaten de gelecek. Gayet güzel arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Güzel bir açılım çıktı gerçekten. Her yerimiz kahve oldu. Ve diğer haftada görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Lütfen aldık kabul ettik der misiniz? Çok nazar var. Benim üç dakikada nazara çözüm videomu lütfen e, ayı seçenler, bu son söylediğim yani, lütfen bu fincanı seçenler izlesin ve yapsın. Çöktüm. Hoşça kalın. Bay bay.